Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, Peygamber Efendimizin ümmetine ümmeti merhume deniliyor. Şimdi önce şunu sormak istiyorum. Ümmeti merhume nedir? Ne demektir bu?
Allah rahmet eylesin. Hepsi ölmüştür. <laughs>
Merhum olmuş ümmet demek mi? <laughs> Öyle midir? Bunun hikmeti nedir? Yani böyle denmesinin sebebi, hikmeti nedir? Bunu anlatabilir misiniz?
Şimdi hani latifeyle müdahale ettik sualine de
Estağfurullah.
işte merhum falan, merhume falan diyoruz ya. Bu artık bugünkü zamanda kelimenin aslının ne olduğu unutulduğu için sadece ölenler için söylenen bir söz, bir deyim, bir tabir olarak biliniyor.
Ölenin arkasından.
Halbuki merhum rahmet olunmuş. Merhume rahmete kavuşmuş. Ümmeti merhume rahmetle muamele olunmuş ümmet manasındadır. Rahmetle muamele olunmuş ümmet manasındadır.
Yani rahmetlik dedem dediğimiz gibi rahmetlik yaşayan birisine de mesela işte rahmetli oğlum da <laughs> diyebiliriz yani, değil mi?
Diyebiliriz tabii. Ama şimdi deme.
<laughs> Yanlış anlaşıldı.
<laughs> Şimdi yanlış anlarsın.
Ne demek istiyorsun? Ölmemi mi istiyorsun der.
Ve öyle der. Yani ulaşan falan öyle anlaşılıyor.
Evet.
Muhammed Aleyhisselam peygamberlerin en üstünü. Alemlerin rahmetidir. Alemlerin rahmeti. Söz birliğiyle bütün insanlar ve cinnin de peygamberidir. Şimdi bir hadise anlatılıyor da Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresinde seni alemlere rahmet iyilik için gönderdik buyuruyor Cenab-ı Hak. Alemlere. Sadece insanlara değil, alemlere. Bir gün Cebrail Aleyhisselam'a Peygamberimiz Allah Teala benim alemlere rahmet olduğumu bildirdi. Benim rahmetimden sana da nasip oldu mu buyurdu. Cebrail Aleyhisselam da Allah'ın büyüklüğü, dehşeti karşısında sonumun nasıl olacağından hep korku içindeydim. Emin olduğumu bildiren Tekvir suresinin 21. ve 20. ve 21. ayetlerini getirince bu korkudan kurtuldum, emin oldum. Bundan büyük rahmet olur mu buyuruyor.
Yani senin sayende oldu. Bir peygamberlere de vahiy götürüyordum ama korku içindeydim ben. Korku içindeydim. Ama sana Allah Teala'nın bu suredeki bu ayet-i kerimeleri göndermesi orada benim emin olduğumu bildiriyor. O zaman ben rahatladım diyor. Bu da diyor senin aynı şekilde yani bütün alemlere rahmet olduğu gibi bana da o rahmetten o nasip oldu.
Cibril Emin.
Aynen öyle. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açık net bir şekilde ümmetim rahmet olunmuş bir ümmettir. Ahirette onlar için azap yoktur. Ne büyük müjde. Allah Teala onların cezalarını deprem ve benzeri şeylerle dünyada verir. Ya. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açık net bir şekilde Allah Teala'nın kanununu iyi anladı. Zilzal suresinde geçen işte Estağfirullah femen ya'mel mithqale zerraten hayran yara femen ya'mel mithqale zerraten şerran yara. Sadakallahu azim. Zerre kadar iyilik karşılık görecektir. Kimin evladı olursan ol. Kimin çocuğu olursan ol. Bak mevki makam ne olursan. Alimdin, zalimdin, mazlumdun hepsi. Kim ne yaptıysa zerre kadar karşılık görecek. İyilikse iyilik, kötülükse kötülük. Bunun cezasını veririm buyuruyor. Ve burada taviz de vermiyor Cenab-ı Hak. Bu kanun Rabbani diye geçiyor kitaplarda. Allah Teala'nın kanunu diye geçiyor. Peygamber bunu çok iyi anladığı için elini kaldırdı. Ya Rabbi dedi, ümmetimin işlemiş olduğu günahların cezasını dünyada ver. Çünkü dünyadakiler ahirete göre hafif. Mesela ağrı bile. Ya bir tarafın ağrır ağrır ondan sonra bayılır kalırsın. Duymazsın onu. Ama ahirette öyle bir şey yok. Cehennemde azap görürken soğuktan mesela donarsın. Burada donarsın hissetmezsin. Orada öyle değil. Devamlı soğuğu hissediyorsun. Burada akrep sokar bayılırsın. Orada öyle değil. Akrep devamlı sokuyor. Bayılmıyorsun da. Onu devamlı hissediyorsun. Ateş hakeza yakıyor ama kül olmuyorsun. Yanan yer tekrar kendini tamir ediyor. Yanan yer tekrar kendini tamir ediyor. <coughs> Öyle yaratıyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla herkes yaptığını mutlaka karşılığını görecek. Allah Teala bizi yarattığı ümmetler içerisinde en son peygamberin ümmeti olarak yaratmıştır. Hani bu ümmetten olmak büyük bir nimettir. Çünkü rahmetle muamele olunmuş bir ümmet. Fakat bu ümmeti, bu elbiseyi giymeyi reddedenler de var. İnkar edenler var. Yani şimdi kitapları okuyorsun, okuyorsun, bu müjdeleri görüyorsun. Allah Allah diyorsun ya. Yani böyle bir nimeti adam reddediyor. İnanmıyorum diyor. İnanmıyorum. Halbuki İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri buyuruyor ki, yalancılığı ile meşhur olmuş kimselerin tehlikeli haberlerine karşı akıllı kimseler ihtiyatlı hareket eder.
Ya şimdi biz mesela burada program yapıyoruz. Ya, yalancı diye bildiğimiz birisi koridorlarda bağırıyor. Yangın var falan diye. Boş ver ya yalancı. Akıllı kimse öyle düşünmez buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Çünkü yangın diyor.
Tehlikeli bir şey çünkü.
Tehlikeli bir şey. Kalkar, bakar, duman var mı, koku var mı, bir şey var mı bir araştırır. Veyahut da aynı şekilde dere yatağında evin var. Yukarıdan birisi bağırıyor. Sel geliyor falan diye. Ya boş ver sen de ya. Delinin teki o, yalancının teki onun sözüne mi bakacaksın? Biraz sonra bakıyorsun aha daha sen çıkmadan evi de seni de alıp götürüyor. Ya akıllı kimse tehlikelere karşı ihtiyatlı hareket eder, tedbirli hareket eder. Onun için de buyuruyor ki bu zat İmam Rabbani Hazretleri 124 binden fazla peygamber aynı asırda gelmediği halde ahiret var, cennet var, cehennem var diye bildiriyor. Akıllı bir kimse uyanık olur, tedbir alır. Sende akıl da yok demek ki hiçbir şey yok. Ve kitaplarda anlatılırken de Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti başka peygamberlerin ümmetlerinden daha üstündür. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin sayısı başka peygamberlerin ümmetlerinin sayıları toplamdan daha çoktur. Onlardan daha üstün ve daha şereflidirler. Cennete gireceklerin 3'te 2'sinin bu ümmetten olacağı hadis-i şerifte bildirilmiş. 3'te 2'si. 3 milyar girecekse 2 milyar bu ümmetten olacak. Çünkü öyle peygamber olmuş ki kitaplarda yazıyor Mustafa Bey. Hiç iman eden olmamış ona. Ümmeti hiç yok. Ha, deliye bak anlatıyor anlatıyor. Kimse inanmamış.
İnanmamış.
Bazılarında 2-3 kişi iman etmiş. O peygamber vefat edince, onlar da vefat edince hiç ses seda yok. Kaymış gibi. Muhammed Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de sen olmasaydın levlâke levlâke lemâ halaktul eflak, seni yaratmasaydım bu kainatı yaratmazdım buyuruyor. Böyle bir peygamber. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesi Allah Teala kendisine buyuruyor ki dile benden ne dilersen. Ümmetimi. 700 defa tekrar edilmiş bu. Allah Teala buyuruyor ki yani 700 defadır hep ümmetim diyorsun. Ya Rabbi diyor veren sensin, isteyen benim. Allah Teala buyuruyor ki senin hatırın hürmetin için burada bir kısmını bağışladım. Ama buyuruyor ben seni kıymetli yarattığım gibi ümmetini de kıymetli yarattım. Mahşer günü bütün aynı şekilde diğer peygamberlerin onların ümmetleriyle beraber senin ümmetine vereceklerimi, senin ümmetinin günahlarını nasıl affettiğimi herkes görecek. Onlarla konuşmayı da ben de seviyorum buyuruyor. Onlara hitap etmeyi ben de seviyorum. Onun için orada mahşer günü olacak bunlar. Senin şerefin, şanın daha da yükselecek. Onun için oraya bıraktım. Hatta İmam Gazali Hazretleri'nin Dürretül Fahiri kitabında Kıyamet Ahiret diye tercüme edilmiştir. Evet. Zaman zaman burada da aynı şekilde o kitaptan bilgiler veriliyor. Mesela orada da anlatılıyor.
Mahşer günü Peygamber Efendimiz işte şefaat izni isteyince getir ümmetini buyuruyor. Önce bu ümmetten başlanıyor. O da ne kadar evliya, alim, salih, salihalar varsa toplamış. Niyeti şu, onları öne koyacak, bunların hatırı için günahkarları da affet ya Rabbi diyecek. Allah Teala görüyor ve biliyor. Onları öyle toplayınca Allah Teala soruyor. Habibim diyor, senin ümmetin hepsi evliya mıydı? <laughs> O zaman secdeye kapanıyor ya Rabbi diyor. Başını kaldır. Başını kaldır. Şu günahkarları bir getir. Ben affedeyim, senin şanın yükselsin buyuruyor. Senin şanın yükselsin. Bu, bütün bunların hepsi işte ümmeti merhume. Merhametle muamele olunuyor. Mahşerde de öyle. Hani ümmetim rahmet olunmuş ümmettir. Ahirette onlar için azap yoktur. Azap yoktur. Mustafa Bey, ehl-i sünnet alimleri Peygamber Efendimiz varisi. Bu ve benzeri hadis-i şerifleri alarak mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri iyi araştırdım, iyi anladım. Ehl-i sünnet itikadında olan bir Müslüman cehenneme girmez buyuruyor. Cehennemi herkes görecek. Girmez buyuruyor. Peki bunun işlediği günahlar ya dünyada tokatlarlar onu, ya kabirde döverler, ya aynı şekilde şeyde mahşerde bekletirler.
Döverler.
Öyle mahşerde bekletmek az değil ha. <laughs> Gölgeli tabii beklemiyor orada.
Otobüs beklemeye bir benzemez yani. Evet.
Ama cehennemi görür ama cehenneme girmez buyuruyor. Allah Teala hepimizin sonunu hayır eylesin inşallah Teala.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir toplulukta Allahü Teala'nın ismi anılmaz ve peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife getirilmezse, kıyamette onlar hasret ve nedamet çekerler.
Vilayette nefs itminana kavuşmuş iken bedeni meydana getiren maddeler taşkınlık ve serkeşlikten vazgeçmiş değildirler. Mesela cüz'i nari hayriyet ve tekebbürden vazgeçmiş değildirler. Cüz'i arzi hisset ve alçaklığına pişman olmamıştır. Vilayeti birinci derecede olan bir nebinin vilayeti, en yüksek derecede olan velinin vilayetinden çok üstündür. Vilayet ya hassa, hususi veya amme, umumidir. Vilayet-i amme mutlakan vilayettir. Vilayet-i hassa vilayet-i Muhammedidir ki tam fena ve olgun bekadır ki nefs mutmainne olur.
Ben derdime kurbanım, derdim benim dermanım.
Ben derdime kurbanım, derdim benim dermanım. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Benim derdim Allah'tır, dermanım zikrullah'tır. Benim derdim Allah'tır, dermanım zikrullah'tır. İstediğim rızandır. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Derdimin adı güldür, o gül yüce nebidir. Derdimin adı güldür, o gül yüce nebidir. İstediğim rızandır. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Dertler dermanım oldu, dünyam nur ile doldu. Dertler dermanım oldu, dünyam nur ile doldu. Bu gönül seni buldu. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Ben derdimi bulaydım, mecnun olup soraydım. Ben derdimi bulaydım, mecnun olup soraydım. Bir an evvel varaydım. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah. Hu Allah, hu Allah, Muhammed Resulullah.
Her mübah iyi niyetle yapılınca taat olur. Kötü niyetle yapılınca günah olur. Koku sürünen, iyi giyinen kimse dünya lezzeti için veya gösteriş yapmak, övünmek için veya kendini kıymetlendirmek için yahut yabancı kadınları, kızları avlamak için şık giyinirse günah işlemiş olur. Dünya lezzetini tatmak için olan niyetine azap verilmez ise de ahiret nimetlerinin azalmasına sebep olur. Başka niyetleri için azap görür. Bu kimse sünnet olduğu için koku sürünür, şık giyinirse camiye saygı için, camide yanına oturan Müslümanları incitmemek için, temiz olmak için, sıhhatli olmak için, İslam'ın vakarını, şerefini korumak için niyet edince her niyeti için ayrı sevaplar kazanır. Bazı alimler buyuruyor ki her mübah işte, hatta yemede, içmede, uyumada ve helaya girmekte bile iyi niyet etmeyi unutmamalıdır. İnsan mübah bir işe başlarken niyetine dikkat etmelidir. Niyeti iyi ise o işi yapmalıdır. Niyeti yalnız Allahü Teala için olmazsa yapmamalıdır. Hadisi şerifte Allahü Teala sizin suretlerinize, mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar buyuruldu. Yani Allahü Teala insanın yeni, temiz elbisesine, hayrat ve hasenatına, malına, rütbesine bakarak sevap ve ikram vermez. Bunları ne düşünceyle, ne niyetle yaptığına bakarak sevap veya azap verir.
Hayat bin Kays el-Harrani Hazretleri. Harrani Hazretleri bereketli Anadolu toprağının en önemli manevi şahsiyetlerinden biridir. O kapısında sultanlar bekleşecek olan büyük, doğumu hakkında pek bilgi bulunmayacak kadar mütevazı bir ailenin çocuğudur. Hayat bin Kays Hazretleri ilim ve marifette kemal bulduğu Allah dostlarının sohbetlerine devam edince günden güne artan bir şöhrete sahip olur. Nice sultanlar yanında saygıdan baş eğer, nasihat dinler Harrani Hazretlerinden. Onun manevi alemlerden haber veren hikmetli sözleri herkesi adeta mest eder. Hasılı din ve dünya ilimlerinde bir deryadır o. O birçok alim ve evliyanın kapısında talebe olmak, dile gelmeyen yüksek himmetinden nasiplenmek için bekleştiği bir büyüktür. Aşikâre kerametlerinin çokluğuyla şöhret bulan bir büyük velidir aynı zamanda. O, derin ilmi ve haliyle bid'at sahiplerinin, eshab-ı kirama dil uzatan sapıtmışların en çok korktuğu alimlerden biridir. Çünkü hiçbir dayanağı olmayan bid'at ehli onun ilmi karşısında bir anda çöker, söyleyecek tek haklı bir söz, ilmi bir dayanak elbette bulamazlar. O cömertlikte emsali zor görülen bir şekilde fakirler sığınağı, garipler babasıdır aynı zamanda. Bunun yanında o pek yüksek bir evliyadır ki kerametleri pek fazladır. Mesela bir gün bir cami yapılmaktadır Harran'da. Sıra mihraba gelince kıble konusunda Harrani Hazretleri ile camiyi yapan kimse arasında bir anlaşmazlık olur. Sonunda Harrani Hazretleri ustaya mihrabın olması gereken yönünü belirtip ustaya önüne bakmasını ister. Usta düşüp bayılır. Çünkü usta Harrani Hazretlerinin işaret ettiği tarafa bakınca Kâbe'yi görmüştür. Halbuki Harran nere, Kâbe nere? Sultan Nureddin Zengi, Selahaddin Eyyubi ve birçok sultan hep onun kapısında dua için bekleşenlerdir. Yağmur yağmazsa adres yine Harrani Hazretleridir ki onun duasıyla Allahü Teala gökten rahmet indirir, berekete boğar Harran'ı. Harrani Hazretleri bir gün hizmetçisiyle bir yolculuğa çıkar. Hizmetçisi Harrani Hazretlerine ona canının hurma çektiğini söyler. Fakat ne azıklarında hurma ne de o yörede hurma ağacı vardır.
Harrani Hazretleri bir ağacı işaret ederek hizmetçisine bunu salla der. Hizmetçi, efendim fakat bu ağaç bambaşka bir ağaç, hurma ağacı değil ki der. Harrani Hazretleri, sen sözümü dinle, ağacı salla deyince pek güzel hurmalar dökülür bu ağaçtan. Bu elbette ki açık bir keramettir. 1185 yılında hakikat alemine göçen, kerametleri, hikmetli sözleri, muhabbetli sohbetleri gönülleri gülistana çeviren Hayat bin Kays el-Harrani Hazretleri buyurdular ki: kalbinde Allah korkusu bulundurmak ve sıddıkların halleriyle hallenmek isteyen kimse her işinde sünnet-i seniyyeye, yani Resulullah'ın yoluna, İslamiyete yapışmalı, onu mutlaka yerine getirmeli ve helal lokma yemelidir. İnsanın meleklik sıfatından mahrum olması, haram yemesi ve Allahü Teala'nın yarattıklarına eziyet etmesi sebebiyledir. Kalp yumuşaklığını Allah adamı olan evliyanın sohbetlerine devam etmekte aramalıdır. Kalp nurunu da sohbete olan gayreti devam ettirmede aramalıdır. Muhabbet, yani Allahü Teala'yı sevmek, marifetin, yani onu tanımanın ve Cenab-ı Hakk'a giden yolun en büyük nişanıdır. Baki, sonsuz var olan sevgiliye, yani Allahü Teala'ya muhabbet ile kavuşulur. Yıkaması farz olan yerde iğne ucu kadar ıslanmamış yer kalırsa abdest sahih olmaz. Derideki mum, iç yağı, hamur, çamur, balık pulu, oje, yağlı boya ve burnun dışında gözün kenarında kalan kir, çapak altına su geçmezse abdest ve gusül sahih olmaz. Gasl, yıkamak, su dökerek üzerinden akıtmak demektir. Hiç olmazsa iki damla yere damlamalıdır. Suyu yağ gibi sürmek kâfi değildir. Kar ve yaş bez, sünger sürmek, yıkamak olmaz. Abdest alırken gözlerin, ağzın, burnun içini ve sık sakal ve pire, sinek tersi, kaş, bıyık altındaki deriyi yıkamak farz değildir. Bunların üstü yıkanır.
Dirsekleri ve ayağın iki tarafındaki tümsek topuk kemiklerini yıkamak farzdır. Sarkan saçı değil, başı meshetmek lazımdır. Başı nezleli olup da mesh zarar verirse mesh etmez. Abdest aldığını bilip bozduğunda şüphe eden abdestlidir. Abdesti bozulduğunu bilip sonra abdest aldığında şüphe eden abdestsizdir. Bazı uzvunu yıkayıp yıkamadığında şüphe eden vesvese edici değilse bu uzvu yıkar. Her zaman şüphe ediyorsa yıkamaz. Abdest bitince şüphe ederse yıkamaz. Sık sakalın üstünü yıkamak farzdır. Çeneden sarkan sakalı ve sarkan saçı yıkamak farz değildir. Dudağın görünen kısmını yıkamak lazımdır. Kabuk altındaki çıban yıkanmaz. Tırnak üzerinde kalan kına da böyledir. Kollodium ve ojenin altını yıkamak farzdır. Dar yüzüğü oynatmak lazımdır. Tabandaki yarığa su zarar verirse merhemin üstü yıkanır. Buna da zarar verirse yara meshedilir. Bu da zarar verirse sargı meshedilir. Bu da zarar verirse başka mezhep taklit edilemez. Çünkü diğer üç mezhepte de affedilmemiştir. Zaruret olup hepsi terk edilir. Gusülde de böyledir. Zararı olmayanı yapmak lazımdır. Soğuk su zarar verip sıcak su vermezse sıcak suyla yıkamak lazım olur. İlaç yaranın, yarığın kenarındaki sağlam deriyi aşmış ise bunun altını yıkamak lazım olur. Göz kapakları üstünü yıkamak da göz ağrısı yaparsa böyledir. Abdestten, gusülden sonra tıraş olunca tıraş yerlerini yıkamak lazım olmaz. Tırnak kesmek de böyledir. Sünneti terk günah değildir. Özürsüz terk etmeyi adet etmek günah olur. Eldeki çok az necaseti yıkamak farzdır. Abdest almaya başlarken besmeleyi unutunca abdest arasında çekerse sünnet hasıl olmaz. Yemede ise hasıl olur. Besmelesiz abdest abdest olmaz hadisi şerifi farzı değil sünnet olduğunu bildirmektedir. Abdeste başlarken besmele ve kalb ile niyet, yani Allah rızası için yaptığını düşünmek sünnettir. Misvak erak ağacının dalıdır. Sağ elin küçük ve baş parmakları altta, diğer üç parmak üstte olarak tutulur. Misvak bulamayan baş parmak sağ, şehadet parmak sol taraftan ağza sokularak dişler ovalanır. Mazmaza ağzı su ile doldurup veya çalkalayıp boşaltmaktır. Gargara şart değildir. İstinşak burun deliklerini ıslatmaktır. Kemiklerine çekmek lazım değildir. Üç kere yıkadığında şüphe edenin dördüncüyü yıkaması caiz olur.
El ve ayak parmaklarını tahlil etmek, yani el parmaklarını birbirlerine ve küçük parmağı alt taraftan ayak parmaklarının aralarına sokmak sünnettir. Aralarına suyu akıtmak tahlil yerine geçer. Sık sakalı tahlil, yani altından parmakları sakal arasına sokmak sünnettir. Başın her tarafını önden arkaya doğru mesh müstehaptır. Kulakların dışı baş parmakla, içi şahadet parmağıyla meshedilip küçük parmaklar deliğe sokulup tahrik edilir. Yıkanan yerleri bir kere ovalamak ve acele etmek müstehaptır.